Merhaba Özde TV izleyicileri. Evet, beklenen gün geldi çattı. Okullarda bugün ilk ders zili çaldı efendim. Uzun bir aradan sonra öğrenciler ve öğretmenler yüz yüze eğitimle birbirine kavuştu. Evet, Covid-19 koronavirüsü salgını nedeniyle yaklaşık 2 yıldır okullar kapatılmıştı. Yüz yüze eğitim online dersler üzerinden devam ediyordu öğrenciler ve öğretmenler. Uzun bir aradan sonra yasaklar kalktı. Öğrenciler ve öğretmenler yüz yüze eğitimle birbirine kavuştular. Gördüğünüz gibi uzun zamandır bu yolları biz sessiz sedasız bir şekilde yürüyorduk ama şu anda trafik yoğunluğu mevcut. Kartal'da bulunan Petroluş Mahallesi'nde bulunan Teğmen Burak Evirgen İlk Öğretim Okulu'ndayız. Şu anda gördüğünüz gibi trafik yoğunluğu mevcut. Veliler çocuklarını buraya getirmek için yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Yolda trafik şu anda durmuş durumda. Uzun süredir bu yolları biz sessiz sedasız yürüyorduk. Şu anda gördüğünüz gibi kalabalık halinde eski günlerine kavuşmuş durumda. 2021-2022 eğitim ve öğretim yılının herkese hayırlı olmasını diliyoruz. Öncelikle sağlık, tabii ki sağlıkla ve başarılarla dolu bir yıl olmasını diliyoruz efendim.